Arkadaşım merhaba, bugün o da gitti. Şimdi odama giriyorum. Yani oyun odama yani. Yani. Şimdi odadayız. Evet. Oda. Bir dakika. Görüyorsunuz tabanca. Evet şimdi olur yani adam. Evet. Şimdi arkadaşlar bugün neyse silahla oynamıyorum. Diyorum ki artık neredeyse yani okul açılınca daha video gelmeyecek. Haberiniz olsun. Çünkü okula gidiyorum. Sadece yani pazar veya cuma veya cumartesi veya pazar günü gelebilir. Belki de hiç gelmeyebilir. Bak. Ah. Arkadaşlar çakma bu. Yani bakın. Böyle. Bir de mermi yeri buradan doluyor. Boncuklu tabanca. Ama ben evde oynuyorum yani. Bugün aldım. Fiyatını da sorarsanız yirmi lira. Bayağı iyi bir para. Bak. Direkt rakip. Bam. Tamam, çekemedim. Hop bakın. Ha böyle çekebilirsiniz. Veya şöyle dik. Böyle çekebilirsiniz. Yani arkadaşlar bu arada bayağı iyi. Televizyon girişi var mı? Var. Modem girişi var mı? O da var.
Daha ne olsun? Bu arada arkadaşlar video çekmek için o da kirli. Haberiniz olsun. O da bayağı çok kirli ya. Bakın. Yani çok iyi. Bir de yankı yapıyor. Alo. Yoruldum. İki televizyon girişi var arkadaşlar odada. Yani bayağı iyi. Bu arada arkadaşlar ben böyle yapıyorum. Bakın şöyle. Dur bir dakika, ben size göstereyim. Evet. Şimdi oda bomboş, sadece iki eşya var. Bakın bununla şimdi ben, ben buna bastım, kapandı. Geri bastım, açıldı. <laughs> Yani böyle sesim yankı yapıyor. <laughs> Bayağı mutluyum. <laughs> Yani arkadaşlar bura benim yani video çekerim falan. Buraya iki üç eşya atarım falan ya. Burada arkadaşlar oda bayağı iyi. Yani şöyle balkonu var ve tabancası var. Şöyle. Ses bayağı. Haber sesi var arkadaşlar. O yüzden böyle yapıyorum. Duymayın diye. Yani ben gitti silah. Şimdi çekiliyor ya. Bakın. Elim gitti. Abone ol. Abone ol. Abone ol. Bildirimleri aç ve açma umurumda değil. Videoyu beğendiysen beğen. Beğenmediysen Unutma ama yine de abone ol. Yine de abone olacaksınız. Olacaksınız. Tamam mı? Güzel. Oo. Yani arkadaşlar eski silah pardon, eski silahçılardan kimler kaldı? Oyuncaktan tabii ki de ben. Arkadaşlar bu arada yarın da ben boncuk bulabilirsem boncuklu olacak. Yani güzel. Bu arada arkadaşlar burada bayağı iyi. Şarjör tabii ki ben öleceğim arkadaşlar. Aa, başım. Başım kanıyor. Tabii ki ya, bunlar minik şakaları. <laughs> Tabii. Hey kanki, abone olmamışsın. Görüyorum. Abone olsana. Uy. Arkadaşlar o da bayağı pis. Yani. Orada bir ışık gördüm. Her yerde ışık var. Her yer ışık. Her yer ışık ya. Yani arkadaşlar bayağı iyi. Yani ben gidiyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Şaka şaka. Hani arkadaşlar bayağı iyi. Uy, yoruldum. Vallahi yoruldum. Gitti. Kamerayı kapat ya, yeter. Sıkıldım video çekmekten, ben gidiyorum tatile. Şaka arkadaşlar, şaka, kamera falan yok Abone olacaksın. Unutma. Murathan Baysal kanalına abone olacaksın. Tamam mı? Abone olmazsan daha video yapmam. Derim de atarım da üzülürüm yani arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Bu arada arkadaşlar bayağı iyi bir silah. Neyse arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.